Merhaba sevgili yay burçları, yükseleni ve ay burcu yay olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım, umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin dileklerimle bugün yay burcu videosuna başlayalım. Ee, Temmuz ayı bakacağız. üç on beş Temmuz bakacağız. Bakalım yay burçlarını neler bekliyor. Yay burçları ateş grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Jüpiter. Renkleri koyu mavi, mor, metalik kalay. Ee, yay burçları özgür ruhlu maceracı burçlardır. Kesinlikle e, ciddi şekilde sorumluluk almayı sevmeyen burçlardır. İşkolikler, diyaloğu çok severler, sıcakkanlı burçlardır yaylar. Ee, şimdi yay burçları ateşlerle ve havalarla iyi anlaşır. Toprak ve su gruplarıyla kısmen sıkıntı yaşayabilir. Her zaman söylüyorum arkadaşlar. Yay burçlarının e, şey, yükselen burçlarınıza dikkat edin. Yükselen burçlar her zaman ay burçların etki üzerinde etkilidir karakter olarak. Şimdi bir yay burçlarına genel açılım yapacağım. Sonra detaylı açılım bakacağım. Yay burçlarını biraz kaygılı ve düşünceli gösteriyor. Kesinlikle bereketli ve çok rızıklı bir dönem e, onlar için diyor kartlar. Sevgili yay burçları e, iş anlamında güçleneceğinizi gösteriyor. Kesinlikle başarıdan ve otoritenizi korumak, iş değişimi, yükseliş, e, fırsat ayıdır sizin için diyor. Büyük fırsatların geleceğinden bahsediyor. Yay burçlarına genel baktığım zaman muazzam yükseliş, muazzam e, böyle direnç ve e, burada bir e, inatlaşma söz konusu var. Yay burcu biraz inada binmiş olarak gösteriyor kartlar. Ama genel anlamda anlamı sakin gösteriyor. Şimdi yay burçlarına bir detaylı bir açılım yapacağım. Aşk açılımı. Bakalım aşktan yana neler var. Bundan sonra kariyer ve maddiyata bakacağım arkadaşlar. Yay burçları e, dediğim gibi özgürlük düşkünü burçlarda. Kesinlikle baskıyı sevmez yaylar arkadaşlar. Yaya baskı kuruyorsanız yanılıyorsunuz. Mümkün değil böyle bir şey. Yay huyunu değişmez. Genel anlamda yalnızlığı seven burçlardır. Rahatlarına düşkün burçlardır yay burçları. Şimdi bir aşk bakalım yay burcuna. Bakalım aşktan yana iki, dört, altı, yedi. Neler var yay burcunda? Dediğim gibi yay burcunun aşk hayatında bir inatlaşma bir, e, ve partneriyle bir diklenme söz konusudur diyor. Yani hani e, buradaki ortak karara gelemediğini, hani ilişkiyi ben yöneltirim, sen yöneltirsin havasında olduğunu gösteriyor yay burçlarını. Genellikle bir e, Yani hangi konuya varacaklarını, konu çok karışık diyor. Yay burcunun aşk hayatı karışıklık var diyor. Yani bitiş ve yeni bir başlangıçlar olabilir. Yüzdeye bakarak konuşuyorum arkadaşlar. Şimdi bu genel açılım olduğu için genel açılım özel açılım gibi olmaz. Yüzdeye ve ağırlığa bakarak konuşuyorum. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin diyorum. Şimdi bir bakalım yay burçlarının aşk hayatlarındaki değişim ve dönüşümü kesinlikle yapmak isteyen, yani ilişkiyi bitirip yeni ilişkiye başlayabilirler. Yay gruplarının, <clears throat> yay burçlarının e, bu değişimi yapmakta zorla, zorlayan ve yayın aşık olduğu taraf hava grubu ikizler kova terazi ve yükseleni ikizler kova terazi olan partnerlerle arasında sıkıntıyı gösteriyor. Yay burcunun beklentisi var. iki. Yay burcunun direkt akrep burcunu gösteriyor burada. Akrep burcuyla sıkıntılı olduğunu gösteriyor. Yay burcu düşünceleri var ama akreple arasındaki o soğukluk onu gerçekten inada bindirmiş ve sinirli olarak gösteriyor yaya. Genel anlamda yay burcunun aşk hayatında şimdi genele bakarak konuşursak ciddi bir ayrılık veya ciddi bir aileli olan yaylardan da bahsediyorum. Ciddi bir boşanma göstermiyor sevgili yaylar. Ama e, hava gruplarıyla biraz sıkıntılı. İkizler, Kova, Terazi'den bahsediyor. Şimdi bir devam edelim bakalım neler var. Toprak gruplarıyla kesinlikle yay burcu arasındaki yeni başlangıçlardan toprak, boğa, başak, oğlak ve yükseleni boğa, başak olan partnerlerinizle. Ee, yengeç, balık, akrep ve yükseleni yengeç, balık, akrep olan partnerlerle yay burcunun arasındaki ılımlı ve yeni başlangıçlar, yeni aşklar, yeni fırsatlar olacağını, eğer evli değilseniz yay burcu, sevgili yaylar, toprak ve su ile e, su gruplarından e, partneriniz var ise e, bu kişilerden size gelesi olan evlilik teklifinden bahsediyor. Arada bir sıkıntı var ise diyor dengeye tutturacağınızdan bahsediyor ve kesinlikle yeni başlangıçlardan bahsediyor. Duygusal olarak rahatlayacağınız bir dönemdir. Genel anlamda sadece yay burçlarını hava gruplarıyla sıkıntılı gösterdi. Yüzdeye bakarak konuşuyorum. Şimdi yay burcunun bu dönemde üç on beş Temmuz bakıyoruz. üç on beş Temmuz aralığındaki süre içerisinde yay burcunun aşk hayatında kesinlikle ciddi bir sıkıntı olduğunu görmüyorum. Sadece soğukluk var diyor. Hangi burçla? İkizler, Kova, Terazi ile biraz sıkıntı gösterdi. Yengeç, Balık, Akrep burcu ile ise biraz soğukluk gösteriyor. Ama yay grubu karşı partnerinden bir beklentisi var. Karşı partneri onu kızdırmış olarak gösteriyor. Şimdi yay burçlarının burada Ateşlerle ilgili Koç Aslan Yay ve yükseleni Koç Aslan Yay olan partnerle ilgili sıkıntılar olmuş olsa dahi diyor, <coughs> pardon, olsa dahi diyor, burada üçüncü kişilerin müdahalesi, bir dedikodu söz konusudur. Ama diyor ki sevgili yaylar, kesinlikle geçici bir dönemdir. O e, burçlarla da ateşlerle de barış bekliyor sizi. Genel anlamda yay burcunun aşk hayatında iki ve on beş Temmuz arasındaki süre içerisinde ciddi hiçbir sıkıntı göstermiyor. Eğer kırgınlığınız, küskünlüğünüz varsa kesinlikle barışacağınızdan bahsediyor. Eğer sevgiliyseniz evlilik teklifi, çıkma teklifi alabilirsiniz. Yalnız olan yaylar ise çıkma teklifi alabilir diyor kartlar. Muazzam bir aşk bekliyor sizi. Aşk hayatında hiçbir sıkıntı göstermedi sevgili yay burçları. Şimdi yay burçlarına şey bakacağım canlarım. Maddiyat ve kariyer bakalım. Bakalım bakalım neler var, neler olacak. Bir karayım kartlarımı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım. Ee, işimi severek yapıyorum. Gerçekten emek sarf ediyorum. Emeğimin karşılığı olarak kanalıma abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum. Bu arada özel açılım için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum. Şimdi bir yay burçlarına maddiyat ve kariyerde e, kariyer bakalım iki, dört, altı bakalım neler bekliyor yaylar. Başlangıç olarak sevgili yay burçlarına e, kaygılı oldukları durumda, kaygılı oldukları yönde herhalde bu e, neyi gösteriyor biliyor musunuz arkadaşlar? E, iş arkadaşlarıyla sıkıntı yaşayabilirler veya yaşadıklarıyla ilgili biraz huzursuzluk var. Kaygılı gösteriyor. Sanki iş yerinde yay burcunu bir adım arkaya atıldığını hissetmiş olarak gösteriyor ve üzüntüsü var bu yönde. Ama diyor ki üzülmeyin, kesinlikle yükseliş var. Yay burçlarına yeni başlangıçlar olabilir. Maddi anlamda para ası. Ee, çok muazzam bir karttır biliyorsunuz. Ee, para kartıdır. Kesinlikle e, maddi olarak rahatlayacağınız bir dönemden bahsediyor. İş değişimi yaparsanız, eğer düşünüyorsanız muazzam bir yükselişten bahsediyor. Bu iş değişimiyle alakalı diyor ki yay burcu biraz kaygılıdır, kararsızdır. Hani e, ikilemde kaldığını gösteriyor. Ama arkadaşlar ayın sekizinden sonra, sekiz Temmuz'dan sonra iş hayatınızda e, ani değişiklikler, yükselişler, e, iş arıyorsanız eğer yeni iş başvuruları, yeni teklifler gelebilir size sevgili yay burçları. Açılım çok güzel oldu ya gerçekten. Bu kılıç ikilisi demin de çıkmıştı.
Bir bakalım. Kaygılı olduğunuz yönlerle alakalı, eksik olan yönlerinizle alakalı kesinlikle rahatlamadan bahsediyor sevgili Yay burcu. Şimdi burada Yay burcunun bir yolu var diyor. Sıkıntı var. Sıkıntı hepimizde vardı canlarım. Şimdi sıkıntı var, sıkıntı var. Bu geçici bir sıkıntıdan bahsediyor yay burçları. Ee, yani bir ikilemde kalma, bir afallama gibi bir şey yaşayacağını gösteriyor yayların. Ama diyor ki e, yine söylüyorum, ayın sekizinden sonra bu Yengeç burcunun dönemi gerçekten size çok uğurlu ve güzel geldiğini, ister aşk ister de parayla, kariyerle alakalı muazzam geliş diyor. Güzel e, uğurlu gelişinden bahsediyor yay burçlarına. Değişiklik var diyor. Ne ile ilgili değişiklik var? İşle alakalı yol yapabilirsiniz. İş değişikliği yapabilirsiniz. Ama bu değişiklik yapacağınız yere çok zor karar vereceğinizi gösteriyor. Yani üst üste aynı kartın, yani farklı kartın aynı versiyonunu çıkartıyor bana. İkilemde kaldığınız konular var. Kararı zor vereceksiniz. İstem dışı bir değişim olacağını gösteriyor. İş değişikliği, ev, yer değişikliği. Ama diyor ki bu değişiklik o kadar uğurlu gelecek ki size. Çok muazzam e, hayatınıza renk katacağınızı, iş var ise işle alakalı her neyin değişimini ve yolunu yapıyorsanız diyor. Tabii ki maddiyat ve kariyer bakıyoruz. Onunla ilgili güneş kartı çok muazzam bir karttır. Yeni başlangıçlar, yeni iş başlangıçları yapacağınız ne varsa, yatırım yapmak istiyorsanız, neye elinizi atarsanız Allah'ın izniyle kartlar o kadar muazzam ve iddialı kartlar çıkartıyor ki her şekilde rahata doğru gideceğinizi, iş anlamında yükseleceğinizi ve çıktığınız yolda olumlu şeylerle karşılaşacağınızdan bahsediyor kartlar. Şimdi burada yay, yay burcunun yolu var. Dediğim gibi zorlanacak bir, zor karar vereceği bir yoldan bahsediyor. İkilemde kalma ile ilgili bir yoldan bahsediyor. Ama bu yolun başında çok muazzam başlangıçlar var. Çok muazzam bir maddiyat var. Şimdi burada arkanızdan dönen işlere dikkat edin. Neyle ilgili söyleyeceğim. Ortak işlerde para konusunda borç verme, borç alma, bu işlerden kaçınmanız gerekiyor. Ortak yatırım yaptığınız kişilere dikkat edin. Ortak iş yapıyorsanız iş arkadaşlarınızla e, gözüktüğü gibi değiller diyor. Size karşı fırsatçılık ve fesattan bahsediyor kartlar. Yay bunun farkında mıdır? Tabii ki de farkındadır. Ama ses çıkarmadan yayın devam ettiğini gösteriyor. Sadece bir kıskançlıkla ilgili sıkıntı yaşayabilirsiniz. Güvendiğiniz insanların ihanetine uğrayabilirsiniz. Yani güvendiğiniz kişilerin, kişilerden beklemediğiniz bir ihanet ve beklemediğiniz bir yanlışla ilgili kartların uyarısı var. Ama diyor ki Bunun sonucu olarak yay sessiz kalırsa diyor, kesinlikle e, haklı olduğunun ispatını burada gösteriyor. Yükselişim var. Bir kutlaman var sevgili yay burcu, üzerinde olan yükü attığın zaman herhalde bir borç olarak e, gösteriyor bunu bana. Ödemenizin var olduğundan bahsediyor. Bu konuyla ilgili rahatlamanızı veriyor ve değnek yedilisinin üzerine çıkan sihirbazla yıldız kartı muazzam bir nokta atışı yaptığını gösteriyor. Gerçekten çok mükemmel günler ve e, zaman dilimi sizi bekliyor. Temmuz ayının on beşine kadar bakıyoruz. Her gününün fırsatını ve şansını kullanmanız gerektiğiyle ilgili kartların uyarısı var. Güzel anlamda uyarısı, muazzam bir dönemdir. Ne isterseniz ne dilerseniz güzellikle geleceğinden bahsediyor kartlar. Şimdi birkaç karta şey bakacağım. Neylere dikkat etmeniz lazım? Kartlar neyi e, şey yapıyor? Neyle ilgili uyarı verir size? Bir ona bakacağım şimdi. Evet. İşi gösteriyor. İşi gösteriyor. Diyor ki karşı tarafla ilgili biraz e, kendinizi çok başarılı olduğunuzla ilgili diyor ki biraz egonuza dikkat edin. E, şimdi çok övünmeyin diyor. Biraz sakin kalmanızda fayda var. Neden dediğimde dikkat ve nazar çekiyorsunuz sevgili yay burçları. Kesinlikle ve kesinlikle ailenizle ilgili zaman ayırma, aileye zaman ayırma ve ailenizi ve sevdiklerinizi ihmal ettiğinizden bahsediyor kartlar. Eğer ileriye dönük düşünüyorsanız, ileride rahat etmek istiyorsanız kartların uyarısı kesinlikle aile ve sevgilinize, eşlerinize ve genel olarak aile içerisindeki dikkatsizliğiniz ve sorumsuzluğunuz diyor sevgili yaylar. Herhalde ailenize zaman ayırmanızla ilgili kartların uyarısı var canlarım. Evet arkadaşlar, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.